Merhabalar. Beyazsaray'da sektöre bir kahve molasına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Mehmet Han Özerdem ve Hüsamettin Atar'dır.
Doğru.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Teşekkürler Seda Hanım.
Kendinizden biraz bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki e, Mehmet Han Özerdem. Hüsamettin Bey'le iki bin on yediden beri Konya'da iç mimarlık faaliyetleri gösteriyoruz. Ağırlıklı villa, konut, ofis, butik, e, villa daha doğrusu bu tip işlerle uğraşıyoruz.
Peki, e, yapmış olduğunuz projelerde seramik alanında nelere dikkat etmeliyiz? Seramik kullanımlarında bize önermek istediğiniz tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi genel olarak seramikten bahsedersek, yani seramik evin birçok yerinde kullanılıyor. Yani ıslak hacimler bilhassa özellikle ıslak hacimlerde kullanılıyor. Fakat son zamanlarda evin yaşam alanlarında da kullanılmaya başladı veya büyük ebat seramiklerle fon olarak da kullanılabiliyor. Duvarlarda dekoratif bir malzeme, yapı malzemesi olarak da kullanılabiliyor. Temel noktada ıslak hacimlerde kullanıyoruz seramikleri. Seramiği neden tercih ediyoruz? Yani seramik mermerin aslında bir muadil malzemesi diyebiliriz. Mermer doğal bir malzemedir. Yani kırılgan bir malzemedir. Kolay yıpranabilen bir malzemedir ama seramikte bunların hepsi bir sorun olarak görülüp seramikte bunlar çözülmüştür. Yani mukavemeti daha yüksektir. Leke veya üzerinde herhangi bir çizilme gibi bir deformasyon çok fazla olmuyor seramiklerde. O yüzden seramiği tercih ediyoruz ıslak hacimlerde veya diğer mekanlarda. Burada tabii hangi mekanda ne kullanılacak? Onlar aslında biraz da projeye göre belirleniyor. Mesela ıslak hacimlerde genellikle mat seramikler kullanıyoruz çünkü kayma özelliği biraz daha az. O yüzden mat seramikler tercih ediyoruz. Genel manada mekanlarda da büyük ebat seramikler çok fazla kullanmaya başladı son zamanlarda. O da mekanı biraz daha ferah gösteriyor, büyük gösteriyor.
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Öncelikle mermer ve seramik arasındaki farklılığı bize anlattığınız için. Bu günümüzde en çok merak uyandıran konulardan biriydi.
Eyvallah, sağ olun. Evet.
Benim merak ettiğim konulardan biri de sektöre girdiğiniz andan itibaren bugüne kadar seramiğin gelişim süreçleri nelerdir?
Yani seramik aslında eskiden e, karo seramikler vardı eskiden, hatırlarsanız. Çok küçük ebatlı seramikler kullanılıyordu. Hani bizim mesleğe başlamamız işte iki bin onlarda biz mezun olduk. iki bin on yedi, iki bin on sekizlere kadar bu süreç genelde altmışa altmış bu nano beyaz e, seramikler çok kullanıldı.
Sade ürünler.
Ama daha sonra yavaş yavaş altmışa yüz yirmiler çıkmaya başladı. Onlarda da mermer desenler, parlak yüzeyler, full lapato ürünler çok fazla kullanılmaya başlandı. Son zamanlarda bizim projelerde daha modern, biraz daha böyle Avrupa tarzı mı diyelim artık, biraz daha modern spor tarzda seramikler tercih ediliyor. Yani mat ürünler bilhassa e, yarı parlak veya mat ürünlerde mekanlarda kullanmaya başladık.
Ve mermer dokusu herhalde, değil mi?
E, mermer dokusu var. Artı son zamanlarda biraz da taş dokusu ve traverten dokusu. Siz mesela çok güzel ürünleriniz var. Traverten dokuda kullanıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Sevdiğimiz bir ürün. Orada traverten dokusunda da renk çeşitleri çok fazla zaten. Aslında traverten rengi biraz daha sarımtırak renktir fakat biraz daha biz gri tonlarında seramik kullanıyoruz. Artı eskiden o zamana doğru geri dönüş başladı. Eskiden çok küçük seramikler vardı. Karo seramikler.
Evet, daha ufak, minimal.
Daha ufak. İşte beşe on, işte ona yirmi. Bunlar şimdi yavaş yavaş tekrar gündeme gelmeye başladı.
Evet.
Mesela beton dokulu bir duvar kullanıyoruz. Fon, lavaboların arkasında küçük ebat seramikleri çok fazla kullanmaya başladık. Genç odalarında veya ebeveyn yatak odasındaki banyolarda bu fazlasıyla tercih ediliyor.
Tercih. Bir sorum daha olacak. Banyolarda kullanabileceğimiz renk kombinasyonları oldukça fazla.
Evet.
Özellikle ufak alanlarda renk uyumlarında nelere dikkat etmeliyiz sizce? Yani tonlama olarak direkt renk değil ama açık renk, koyu renk. Bunlarda e, evet, nasıl bir uyum yakalanmalı?
Hangisini tercih ederiz? Bu bize de çok soruluyor veya bazen eleştiri de alıyor aslında. Biz koyu renk çok severiz. Koyu seramikleri fazlasıyla kullanıyoruz.
Evet.
Ya burada aslında koyu seramik kullanıyorsanız mekandaki ışığı iyi ayarlamanız gerekiyor. Yani mekandaki eğer kapalı bir ortamsa mecburen ledlerle aydınlatmamız gerekiyor. Işığı emen bir koyu renk ev ışığı emdiği için burada biraz daha fazla ışık kullanmak gerekiyor. Büyük ebat kullanıyoruz dediğim gibi büyük ebatlar küçük mekanları daha büyük gösterebiliyor. Biraz fire verir. Belki maliyet anlamında çok fazla tercih edilmiyor ama genelde büyük ebatlar en sevdiğimiz seramik boyutlarıdır. Şu anda sizin piyasadaki Kütahya Seramiğin seksene yüz altmışları var. İlk defa kullandık fabrikamızda. Mekan büyük zaten. Orada da zaten büyük bir seramik kullanmamız gerekiyordu. yüz yirmiye iki kırklar. İç mekanlarda kullanılıyor artık. Duvarlarda fon olarak, ıslak hacimlerde kullanıyoruz. Açık renkte de şöyle, hani açık renklerde de biraz daha içerideki tasarımla alakalı. Mobilyalarda daha kontrast renkler, koyu renkler kullanıldığı zaman arka fonu açık renk yapabiliyoruz. Burada seramiği öne, ön plana çıkartmak gerekebilir veya hazırladığımız, tasarladığımız mobilyayı ön plana çıkartmamız gerekebilir. Bu tip tasarımları proje aşamasındayken çözüyoruz.
Hallediyorsun. Peki son olarak bir şey daha sormak isterim ama banyolarda ideal kabin ve lavabo ölçüleri nelerdir?
Tabii ki.
Neye göre belirlenmeli?
Güzel bir soru. İdeal kabin ve banyo ölçüleri. Şöyle aslında genelde herkesin bildiği standart bir metreye bir metre. Ve aslında şöyle söyleyeyim. Mimari projeden gelen bir ölçü vardır banyolarda. O ölçüyü siz lavabo, duşakabin ve klozet veya işte oradaki diğer çamaşır makinesi vesaire yerleştiriyorsunuz. Orada artık kalan mekanlarda bire bir, bir metreye bir veya bir yirmiye seksen ebatlı duşakabin alanları oluşsun diyor. Şimdi son zamanlarda biraz daha hamam konsepti çok kullanıldığı için oturum alanları da isteniyor. O yüzden duş alanları haliyle büyüyor biraz daha. Bana sorarsanız seksen, doksana yüz yirmi, seksene yüz yirmi bir alan çok rahatlıkla bir kişinin duş alabileceği bir alan için yeterlidir.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Hüsamettin Bey, sizce iç mekanlarda parlak gruplar mı daha çok tercih edilmeli yoksa mat gruplar mı daha çok tercih edilmeli?
Yani şöyle parlak, mat, yarı mat, hatta ipek mat birkaç farklı çeşitleri var. Burada tamamen ürün odaklı bakmak lazım. Yani eğer ürünümüz mermer desenli ise bu mermer parlak bir üründür doğada.
Hı hı.
Bunu parlak seramikte yapmamız, yani düşünmemiz daha doğru. Yani burada e, her ürünün hem parlağı hem matı aslında tam bir doğru sonuç vermiyor bize. Taş dokulu ürünlerde daha çok mat yüzeyleri tercih ediyoruz. Çünkü orada parlak yüzey çok doğasına aykırı duruyor. Yani burada ürünün, evet, taşın ürünle de alakalı.
Taşın kimyasıyla alakalı değil mi? Taşın kimyası neyse parlak veya mat olmasını biz o şekilde ayarlıyoruz. Mermerse parlak, taşsa mat. Ya çünkü amacımız da burada mermer veya taş görüntüsünü seramikte ortaya çıkartmak. Onu da en güzel da taşın yapısına göre ayarlamamız daha doğru oluyor.
Yani tasarımı yaparken seçmiş olduğumuz ürüne göre parlaklığını ya da matını mı belirliyoruz?
Tabii. Bu aslında biraz e, yapacağımız konseptle de alakalı, tasarımdaki konseptle alakalı.
Hı hı.
Çünkü çok farklı konseptlere çalışabiliyoruz. Çok klasik mekanlar yaptığımız gibi modern mekanlarda da çok kullanıyoruz. Yani zeminde mesela mat ürünler kullandık. Tam mat yani.
Evet.
E, mat ürünler kullandık. Çok tercih edilmiyor Konya'da ama son zamanlarda e, bazı müşterilerimiz bunu istiyor. O yüzden bu konuda tabii temizlik her zaman sorulan ilk sorudur.
Evet.
Temizlik kolay mı? Ya burada şöyle, seramik her zaman temizlik kolaydır ama sadece biraz daha mat yüzeylerde temizlikte zaman harcamak lazım.
Ya bir de mesela en çok başımıza gelen olaylardan bir tanesi şu. E, Her ürünün bazen parlak bir ürün seçiyoruz. O ürünün mat, matı olmuyor. Mesela bu nasıl? Bir ıslak hacimde, banyoda ya da lavaboda, tuvalette kullandığımız zaman burada zeminde parlak kullanmak istemiyoruz. Mat kullanmak istiyoruz. Yani burada müşteri parlak olsun diyebiliyor ama yarın başına bir şey geldiği zaman burada tabii bir sorumluluk hissediyoruz
Evet.
Neden mat kullanmak istersiniz mesela?
kendimizde.
En azından bunu da açıklayalım ki sizlerin özellikle mat tercih etme sebebini bilsinler.
Yani burada ıslak hacim zeminde mat tabii ki tamamen kayganlıkla alakalı. Başka bir sebep yok. Yani burada zemin e, eskisi gibi yıkanmıyor, ıslanmıyor ama yine de insanlar, yani çocuklar, ya bu herkesin başına gelebilir. Burada biz kendimiz sorumluluk hissediyoruz. Yani olabildiğince parlak ürün yaptırtmamaya çalışıyoruz ama yapıldığı zaman da bir içimizde kalıyor nedense yani.
Evet.
Evet.
Bir de seramik seçimleri aslında şey için önemlidir. Bu genel olarak konseptle alakalı rengi, e, rengi mesela mobilya seçimlerinde seramikle kıyaslayarak yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bir mobilyayı seçerken aslında seramiğin mobilya rengini seçerken seramiğin seçilmiş olması lazım. Yani bir mutfak düşünelim. Mutfağın zemindeki seramikle mobilya kapağının renginin aslında uyumu çok önemlidir. Biz her zaman değil mi? Genelde seramikleri alırız, mobilyacıya gideriz.
Evet.
Mobilyacı da tek tek seramikle lakenin uyumuna bakarız. Lakenin rengini seçerken seramiği baz alırız. Yani o kadar önemli bence seramik. Çünkü tabii öncelikli, evet, öncelikli seramik ve artı bir de ayrı bir konu seramik döşemesiyle alakalı.
Öncelikli seçimimiz.
Aslında o da önemli bir şey.
Ha evet.
O da çok önemli.
Yani seramikler genelde halihazırda direkt hızlı bir şekilde ustaya bırakıp döşetmek bence çok doğru değil. Bunu plan üzerinde, proje üzerinde döşeme şeklinin çizilmesi gerekiyor.
Başlangıç noktası, kaydırmalı olup olmaması seramiğin modeline, cinsine göre.
Başlangıç noktası, evet, şaşırmalı olup olmaması hepsi belirlenmesi lazım. Aradaki derz boşluğu ve bence en önemli noktalardan bir tanesi seramik kadar önemli bence derz rengi.
Aa,
Çok önemli
Derz
tam bir
bence.
kalınlığı bir de.
Derz kalınlığı ve derz rengi
tamamlayıcı değil mi?
Ya o da
seramiği gösterebilir veya tamamen seramiği yok edebilir.
Evet.
Bence çok önemli.
Kaç milim olmalı derz kalınlığımız?
ya biz minimum. Yani orada tabii e, usta da önemli.
Rektifiye de olacak tabii.
E, rektifiyeli olup bir milim şu anda en e, iyi döşeme şekli diyebiliriz. Yani bunu da tabii her usta yapamıyor. Ya bazı ustalar işin kolayına kaçmak için iki milim, üç milim değer boşluğu bırakıyor ama biz olabildiğince bir milim yaptırmaya çalışıyoruz.
Bir de şöyle, yerden ısıtmada genelde genleşmeden dolayı bir milim çok tercih etmiyorlar. Yani bir aradaki boşluktan dolayı. Ama artık derz çok flexible, flexible derzler var.
Hı hı.
O yüzden biz genelde tercih bir sıkıntı yaşamadık ama sonuçta rektifiyeli ürünü tek parça ürün gibi gösterebiliyoruz. O yüzden bence başarılı.
Bu da bütünlük sağlıyor.
Evet.
Yani zorlandığımız konu ne derseniz bizim Mehmet Han Bey'le yedi yıldır, yaklaşık sekiz yıl olacak, projelere seramik seçmek. Yani beş yüz daire, altı yüz daire seramik seçmekte o kadar, o kadar çok zorlanıyoruz ki yani müteahhit beğenecek, onun kesesine fiyatı uygun olacak.
Genelde zorlanıyoruz. Herkesin istediği bir seramik.
Ee, ev sahibi, yani çeşit çeşit ev sahibi var. O beğenecek, biz beğeneceğiz, usta beğenecek. Yani orada yaklaşık dört beş kişiyi ortak bir şeyde paydada buluşturmak gerekiyor.
Bu da gerçekten çok zor.
Bu da çok zor ve zaman alan bir şey.
Evet.
Bir de yani burada sonuçta atıyorum dört yüz elli tane daire. Burada dört yüz elli tane kişiye hitap eden bir seramik seçilmesi lazım.
Evet. Her çeşit insan var.
Biz bazı projelerimizde özel seramiğe bile gittik. Yani burada bazı firmalar çok büyük projelerde mat anlamında veya renk anlamında büyük projelerde, e, bizim istediğimize göre seramik üretebiliyorlar. Bu da aslında bizim için iyi bir avantaj.
Evet.
Fakat herkesin seveceği, herkesin beğeneceği bir seramik de seçmemiz gerektiği için o sorumluluk bizde fazlasıyla oluyor. O yüzden zor seçiyoruz seramiği biraz.
Yani bu kadar içli dışlı olunca ortak ismimiz olan seramik, seramiğimiz bile var yani.
Evet. Bazen kararsız kalıyoruz. Ortak ismi
<laughs>
Öyle mi?
olan seramik var. Evet.
İyi, güzel. <laughs>
E, seramiği evde son zamanlarda müşterilerden şöyle talepler de geliyor. Artık yerden ısıtma yaygınlaştığı için salon, oturma odası gibi yerlerde de seramik yapalım diye müşteriler istiyorlar. Bu genelde daha sıcak bölgelerde kullanılan bir şey ama Konya'da da bu yavaş yavaş bu mekanlarda da özellikle ahşap seramiklerin daha çok çeşitlerinin artmasıyla, işte parke görünümlü çok benzediği için oturma odası, salon gibi, hatta yatak odası gibi mekanlarda da e, seramik tercih ediliyor.
Evet.
Yani evin tamamını neredeyse seramik yapabiliyorsunuz. Bunun şöyle birkaç avantajı da oluyor. Mekan geçişlerinde seramikten seramiğe geçiş yaptığımız için kot farkı meselesini çözmüş oluyoruz. Diğer türlü parke ile seramik arasında bir kot farkı vardı. Bu hemen hemen her evde yaşanan başımıza gelen sorunlardan bir tanesi.
Kimi bazen tamamen parke yapıyor.
Evet.
Hı hı.
Yani o sırf o sıkıntıdan dolayı kimi de seramik yapıyor.
Aslında onu tabii ayarlamak bize düşüyor. Yani o iç mimarlığa düşüyor, okulda ayarlamak önemli bir detay.
Tabii.
Biz çok mesela o konuda hassasız. Ona dikkat ediyoruz.
Yani şöyle bir soru da olabilir. Yani seramik seçerken müşterilere nasıl bir seçim yapıyorsunuz?
Evet.
Tabii müşteri seramik mağazasına getirdiğimiz zaman müşteri bakıyor ki yüzlerce seramik var. Ama bizim tabii kafamızda bir iki seramik var. İşte bütün seramiklere bakıyor, beğeniyor. Hani orada sadece seramik odaklı bakıyor. Biz projedeki tamamını, bütününü düşünerek bir seçim yapıyoruz kafamızda. Bunu müşteriye anlatmamız, işte ifade etmemiz biraz zor zaman alıyor ama yine bunu istediğimiz ürünü yaptırmaya çalışıyoruz.
Bir de Hüsamettin Bey'in söylediği gibi burada biz projedeyken aslında hangi seramik kullanacağımızı önde belirlememiz gerekiyor.
Önden belirliyorsun.
Bize müşteri diyor ki ya burada render'da kullandığınız seramik hangi markanın veya hangi ürün? Biz de rahatlıkla diyoruz ki bu Kütahya Seramiği veya A firmasının B firmasının diye söyleyebiliyoruz.
Evet.
Bu müşteri açısından da çok önemli. Yani internette herhangi bir resim bulup da oraya seramik resmi koymak yerine bir markayı oraya göstermek ve bittiği zaman da aynı sonucu elde edebilmek ile render'dakinin aynısını yapabilmek müşteri açısından bizim için her zaman bir, e, birkaç puan önemli.
Çok önemli.
E, o konuda teşekkür, size teşekkür ediyoruz. Yani Beyaz sahibi olarak bize e, Kütahya Seramik'in birçok ürünlerini
Ben de teşekkür ederim.
Evet.
paylaştınız. Biz de onları projelerimize seve seve kullanıyoruz. Çünkü Kütahya Seramik'in aslında kısaca diğer markalardan farkı şu. Çok yenilikçi bir aslında marka. Sürekli kendini yenileyen, yani stabil yerinde kalan bir marka değil. Biz geldiğimiz zaman her zaman her sene yeni çeşitler görebiliyoruz. Bu hem ebat anlamında hem tasarım anlamında bize aslında çok ciddi tasarım için ön fikir verebiliyor. Ve projelerimizi daha da güzelleştiriyor. O yüzden böyle bir markayı Konya'mızda böyle güzel bir mağazada tanıttığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eyvallah, sağ olun.